Selamlar arkadaşlar. Ee, hepinize kocaman sevgi dolusu mutluluk, huzur diliyorum. Ee, evet, çok zor günler yaşadık. Çok zor günler atlatıyoruz. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Orada bulunan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hepsinin başı sağ olsun. Ee, artık video çekimlerime, TikTok üzerinde olan çekimlerime devam etmeye bu hafta itibariyle başlamak istiyorum. Malum arkadaşlar, biliyorsunuz hepimizin e, sorumlu olduğu koşullar var. Hepimizin sorumluluk duygusu içerisinde olduğumuz koşullar var. Hani aramızda bazı arkadaşlarımız işte tarot vakti mi, tarot zamanı mı şu an diyebiliyor. Ee, ama inanın bizim mesleğimiz bu. Bizim icra ettiğimiz meslek bu. Yani sizler e, nasıl işlerinize gidip evlerinize dönmek e, koşulunda hayat idaremesini yürütmeye çalışıyorsanız bizim de işimiz bu arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir kolektif yapmak istiyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin hem zihnine, hem kalbine, hem de bir eylem olacak mı bakmak istiyorum. Şimdi bakalım bir zihninde sen neredesin? Nasıl bir yerdesin? Mevcut durumda şu anki güncel enerjisini niyet alarak, zamansız zamanlamayı niyet alarak videoma başlamak istiyorum. Lütfen takip edip abone olmayı unutmayın. TikTok hesabımda hemera alt tire otuz dört, Instagram hesabımda hemera alt tire otuz dört. Bireysellik danışmanlık almak isteyenler olursa arkadaşlar açıklama kısmına numaramı bırakacağım. Hadi bakalım, en güzel kartlarımız bizi en güzel şekilde doğru yolu göstersin bakalım. En doğru rehberliğe doğru hazırlanalım. Bu kısımları isterseniz ilerletebilirsiniz. Açılıma direkt gelebilirsiniz. Ben çünkü daha kartlarımı ayarlayacağım ve açılım için e, kartlarımı seçeceğim. Ben kadar sizler de heyecanlısınız. Şu an şu an itibariyle bile enerjinizi hissedebiliyorum.
Şu kısım arkadaşlar zihninde, burası kalbinde, bu kısımda bir eylem, bir hareket, bir e, iletişim olacak mı diye e, bakacağız. Bilginiz olsun. Evet. Hemen hızlı bir şekilde kartlarımızı açalım. Çok güzel geldi kartlarımız. Güzel başladık. İnşallah güzel bitiririz.
Evet. İletişim kısmını en son açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İletişim kısmını ben bir en son girmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman aklındaki kişinin e, tam olarak, hatta şu kartımızı bir kapatalım. E, aklındaki kişinin sana karşı olan düşünceleri zihninde, önce sen zihninde onun nesin, zihninde neredesin diye baktığımız zaman aslında burada şu iki kart bize tamamıyla senin onun zihninde hem sevgi hem tutku hem yani e, çok yoğun bir cinsel çekimin olduğunu da gösteriyor. E, sevgi boyutunun da çok yüksek olduğunu gösteriyor. Hani aslında tamamıyla ikisi bir arada. Yani sadece e, tutku hissedip de sevgisiz diyebilir miyiz bu kişiye? Hayır diyemeyiz. İkisini de yoğun bir şekilde hisseden bir enerji var aranızda. Yani hem seviyor, hem kalpten atamıyor, hem kalbinde çok fazla varsın, hem de çok fazla arzuluyor. E, çok fazla aranızda bir cinsel çekim olduğunu görüyorum. Yani resmen sen benim zihnimden hiç çıkmıyorsun, devamlı hayallerimdesin diyor. Yani farklı farklı şekillerde, farklı farklı koşullarda devamlı, yani devamlı bir e, seninle alakalı hayallere gidiyorum ve tam o evrede seninle bir iletişimde olmak istiyorum diyor. Yani sana gelmek, sana koşmak, e, seni aramak, seni sormak istiyorum. E, bu iki duygu bana o kadar çok bir anda. Hani şimdi bu duygular birleşiyor, üzerine bir de hayal birleşiyor. Senin devamlı hayallerindesin, devamlı hayal ediyor. Bu iki duygu birleştikten sonra ne oluyor kişide? E, direkt böyle bir iletişim, iletişim hata olsun istiyor. E, birleşmek istediği bir döngü içerisine giriyor. Devam edelim. E, hem tamamlanmak istiyorum dediği bir enerji var. Hani bir şeylerin artık e, seninle alakalı durumların e, tamamıyla böyle e, köklü olmasını, köklenmesini istediği e, bir durumu var. Ama o kadar çok böyle sabırlı davranıyor ki e, yani hem durumunuza karşı, hem içindeki bulunduğu duruma karşı, hem sana karşı resmen sabır çalıştırıyor.
Kendine de kızıyor aslında. Ee, yani öfkelenme durumunda da sabır çalıştırıyor. Ee, seni de atamıyor zihninden. Tamamlanmak da istiyor. İşte tam bu evrede ya hani bu böyle olmaz diyerek bu sefer farklı maceralara gitmek istiyorum diyor. Hani belki üçüncü şahıslar olabilir, belki üçüncü kişi enerjileri olabilir. Ee, yani dengesine, dengeyi de korumak istiyor. Yani bu böyle olmaz. Ben çok fazla düşünüyorum. Hem seviye olarak çok düşünüyorum, hem e, tutkusal anlamda çok düşünüyorum, hem tamamlanmak istiyorum ama dengede de duramıyorum. Acaba başka maceralara doğru yol olsa, yol alsam mı diye de bol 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 düşündüğü bir enerjide gelmiş. Gerçi zihin o kadar güzel geldi ki hani e, resmen aklındaki kişinin zihni çok berrak geldi. Ben burada adam demek istiyorum. Çünkü gelen kartlarda şu kısımda olan kartlarımız dişiyi vermiş, arzulanmayı vermiş, seni çok çekici, çok tam bir kadın olarak gördüğü enerjiyi vermiş. O yüzden bu kolektif yüksek ihtimalle bayanlarımıza doğru gidiyor. Aklınızdaki eril enerjilere geldiğinden dolayı. E, o Bu yüzden ben bu kısmı tamamıyla diyorum ki hani aklınızdaki eril, ya bu böyle olmaz, ben çok düşünüyorum, çok takıyorum, çok tasa ediyorum, tamamlanmak istiyorum. Yani hem e, dürtülerim, hem tutkusal bağlarım, hem kalbimdekilerden dolayı artık yani başka maceralara mı gitsem, kafamı dağıtsam, bir eğlensem mi, bir toplu alanlarda, bir sosyal faaliyetlerde mi bulunsam dediği kara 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 düşüncelere yol alıyor. Şimdi buraya baktığımız zaman da bu kısım neydi? Kalbinde sen demiştik değil mi? Buraya baktığımız zaman artık tamamıyla yani bakın ne kadar e, konfor alanımın dışından çıkmasam da e, şimdi Tılsım Kralı ağırdır, ağır bir enerjidir. E, köklü, sağlam bir şeyler olsun ister ki aslında çapa da tam olarak onu destekliyor. Yani hem köklü hem sağlam bir şeyler olsun istiyorum diyor. Evet, şu an konfor alanımdan çıkmak da hani senin gözünde ben belki konfor alanından çıkmıyorum. Belki konfor alanının dışındayım olarak gözüküyorum diyor ama sana karşı da o kadar yoğun bir aşk besliyorum ki. Yani bakın e, zihnine baktığımız zaman sevgiyi verdi. Şimdi aşkı verdi. Biz bu kişiye nasıl sen seni sevmiyor diyelim değil mi? Ee, sana karşı o kadar e, dolu dolu hissediyorum ki diyor. O kadar çok yüksek eylem kopuyor ki içimden. Yani bir şeyler köklü olsun, sağlam olsun istiyorum. Yani o kadar güzel ki aşkın ama bir o kadar da acı verici dediği bir durumda. Artık ben bir şeyleri dönüştürmek istiyorum. Dönüştürmek istediğim bir enerjideyim dedi.
E, sırların olduğunu düşünüyorum. Senin e, aranızdaki durumun belki sır kalması gerekiyor. Belki bir şeylerin açığa çıkmaması gerekiyor. E, bu durum aranızda sır kalabilir. E, ve seni o kadar çok aslında böyle baktığın zaman e, sabırlı görüyor ki. Yani şuradaki bakın kartlarda ne vardı? Sabretmek. Yani kişi kendi de sabrediyor şu an ama seni de bir o kadar sabırlı görüyor. Ve seni o kadar çok tutkulu, çekici, aurası yüksek, seks palitesi yüksek görüyor. Çaba da vermek çok istiyor, ulaşmak istiyor. Ee, yani kişi tamamıyla böyle var ya bir karman çorman bir durumda. Hem böyle ulaşmak istiyor, hem inançları uğruna da mücadele ediyor, hem kalbiyle baş etmeye çalışıyor, hem bilinciyle baş etmeye çalışıyor. Resmen ne yapacağımı bilmediğim bir enerjideyim. Tek bildiğim sana çok fazla çekiliyorum, sana yoğun bir aşk besliyorum dediği bir enerjide geldi. Neden? Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar yine bakın araba kartı nedir? Araba kartı eylemdir, harekete geçmektir, e, eylemde bulunmaktır, e, eylem oluşturmaktır. Sorumluluklardan artık sıyrılıp e, bir şeylere e, atılım yapmaktır. Aklınızdaki kişi e, belki de bu zamana kadar hep başkaları için yaşadı. Yani ailem ne der, işte annem babam ne der, annem babam nasıl olur, annem babam bunu nasıl destekler der gibi bir hali var burada. Ama o kadar çok hüzünlü ki yani her zaman diyor bu yani e, herkese sadık kalmaya çalıştım. Köpek bize burada sadık bir enerji verir. Herkese diyor her yani tüm sorumluluklarıma nazaran her şeye o kadar çok sadık kaldım ki diyor. İçimde aslında ki içimdeki sana da çok sadığım diyor. Ama bir o kadar da üzüntülüyüm, kederliyim diyor. Kalp kırıklıklarım var diyor. Hani bu konuyla alakalı ne yapabilirim bilmiyorum dediği bir enerjide. Yüksek ihtimalle aranızda bir tartışma geçti. Ama ben hemen buraya bir e, kart açmak istiyorum. Bu hüznün sebebi nedir? Soralım bakalım. E, hani bu hüznün sebebi ne? Bu hüznün sebebini söylesin bize. <laughs> Diyor ki seninle aynı çatı altında olamıyoruz. Seninle birleşemiyoruz. Yani e, ben diyor değnek kralıyım, sen değnek kraliçesin. Ben diyor tuttuğumu koparırım, sen tuttuğunu koparırsın. Benim tutkum yüksek, senin de bana karşı tutkun yüksek. Bunları, bunlara nazaran aynı çatı altında, aynı işbirliği yolunda şu an olamıyoruz. Bundan dolayı da e, Kendimi kötü hissediyorum. E, kalbim kırık, hüzünlüyüm, içime atıyorum dediği bir dönem. Yani resmen ikinizi de burada e, kendisini de değnek kralı olarak verdi. Seni de değnek kraliçesi olarak verdi. Yani o kad- ya ateş elementlerine sahiptir bu iki kral ve kraliçete. Aranızda o kadar çok yüksek e, çekim var ki e, olmak istiyor, oldurmak istiyor. E, seninle bir kere de olsa bir araya gelmek istiyor. Ama işte e, hüzün sebepleri bunlardan biri. E, neden gelemiyorsun peki diye soralım peki bu kısma. Peki neden gelmiyorsun? O neden gelmiyorsun dediğim zaman diyor ki bir yenilik istiyorum. Bak diyor, ben diyor bir yenilik istiyorum. Lakin e, dengede kalmam gerekiyor. Yani o kadar çok diyor dengesizleştim ki ruh hali olarak ne yapacağımı inan ki ben de bilmiyorum dediği bir enerjide. Az önce de ne demiştim? Ne yapacağını o da bilmiyor. Yani hem içindeki yüksek duygulardan, hem içindeki yüksek benliğinden, sana karşı olan hem tutkusu, hem arzusu, hem sevgisi, hem aşkı o kadar çok artık kişiyi bastırmış ki ne yapacağını o da bilmiyor. Ve üstelik burada diyor ki sen ya beni sert karşılarsan, ya sert karşılarsan, bana kılıcını çekersen, e, sert davranışlarda, sert tutumlarda davranırsan diye dengede kalamıyorum diyor. Bundan dolayı dengesizlik yaşıyorum. Yani bu esnada ben şey de sormak istiyorum arkadaşlar. Hani peki ben e, soralım, iletişime geçersem tepkin ne olur diyelim. Emek verilmek istiyorum zaten diyor. Emek olsun, emek verelim. Ee, en azından hani e, emek verdiğini senin de göreyim. Sen de bana emek ver. Ee, senin emek vermen de benim hoşuma gider dediği bir enerjide. Ee, yeniden başlatırız. Bitmiştik zaten. Yeniden başlatırız. Eğer ki diyor sen bana bir adım atarsan e, bir fırsatımız, bir şansımız olur. E, mutlu olmamak için hiçbir sebebimiz olmaz dediği bir enerjide. Peki beyefendi böyle düşünüyorsun. Çok güzel. Bakalım eylem sorusuna ne cevap vereceksin? Sen eyleme geçecek misin? Evet, ben adım atarsam bana diyorsun ki bir şansımız olur. Mutlu olmamak için hiçbir sebebimiz olmaz. Bir fırsatımız olur diyorsun.
Emek verilmek istiyorum diyorsun. Peki bakalım o emek karşılığında sen ne vereceksin, değil mi? Eylem dedik. Bakalım bu eylem yolunda bize kişi ne diyecek? Bir kere bu kişi çok çocuk ruhlu birisi. Yani o kadar çok çocuk ruhlu ki yaşı kaç olursa olsun çocuk ruhlu. Kendini e, tamamıyla böyle ruhuna bırakmış. E, her zaman böyle e, bu ruhu bırakmayacak. Kaç yaşına gelirse gelsin hala bu çocuk ruhuyla <laughs> devam edecek bir yapısı var. E, bilginiz olsun ki yani hem Joker'in hem bunun gelmesi tamamıyla bunu veriyor. Çocuk ruhlu, çaylak, e, söz dinlemeyen, uçarı bir karakter bu kişi. Şimdi burada sen peki adım atacak mısın dediğim zaman diyor ki yeni bir şeyler olsun istiyorum, yenilik olsun istiyorum, sana gelmek istiyorum, yepyeni bir başlangıç olsun istiyorum. Ee, yalnız diyor fikir ayrılıkları yaşayacak olmamız en baş kartta bize kişinin yani kendini o kadar çok çıkmazda hissettiğini, e, o kadar çok ne yapacağını, çaresiz kaldığını, resmen uçurumun ucunda olduğunu, hani son durak ya, son durak, ne yapacağını bilemediği son durak olduğunu bize zaten burada gösterdi. Yeni bir şeyler olsun istiyorum. Yalnız anlaşmazlıklar, hani anlaşmazlık olsun, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme, uyumsuzluk, çevredeki olumsuz enerjiler, bunlardan çok etkileniyorum diyor. Neden? Dedik ya bu kişi zaten çocuk ruhlu. Ruhunda bir çocukluk var, anladınız mı? Hani böyle hiç büyümeyen kişiler olur ya, kaç yaşına gelirse gelsin hala o e, pırıl pırıl enerjiyi taşırlar. E, çok güzel böyle çocuk ruhlu bir enerjiyi taşırlar. Tamamıyla o durumda kişi. Yani yeni bir şeyler olsun istiyorum diyor. Çok fazla ikilemlerim var. Çok fazla. E, inanılmaz derecede ikilemlerim var. E, şu an içime yöneldim. Manevi yatıma yöneldim. Ruhsal bir uyanış içerisindeyim. Kendimi dinliyorum, ruhumu dinliyorum. Neden? Çünkü bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Bir çözüm arayışı içindeyim. Ama diyor ki sana bir kurnazlık yapacağım diyor. Sana bir kurnazlık yapacağım. Belki bir yalanlar söyleyecek. Eee mutlu olmak için, yani seninle mutlu olabilmek için, seninle o şansı, o bolluğu yakalamak için e, sana karşı böyle bir e, yalan söyleyecek. Peki soralım mı, bu yalanı niçin söyleyeceksin? Hani bana neden böyle bir kurnazlık enerjisiyle gelmeyi düşünüyorsun?
Neden biliyor musun? Çünkü ben diyor bir fırsat istiyorum. Sportmen dışı davranabiliyorum. İşte yani dedik ya hani neden kurnazlık yapacağım diyor biliyor musunuz? Ben diyor önceden çok savaş verdim. Yorgunum artık diyor. O kadar çok savaş verdim ki senin için diyor. O kadar çok mücadele ettim ki diyor. Şimdi sana gelsem bile bir kurnazlık yaparak geleceğim. Bu kurnazlığımda ne? Evet bir fırsat istiyorum ama e, duygularımı e, tam net söylemeden e, havayı koklayacak. Havayı koklayan bir enerjisi var. Yani çok küçük böyle bir duygusal adım atacak. Hani ağız yoklamak olur ya, o şekilde bir enerjide gelmek istiyorum diyor. Peki bana gelecek misin diye soralım. Tam bana gelecek misin? <laughs> Geleceğim. Geleceğim diyor. Yani şeytan kartını da verdi burada. Bağlı bağlı olduğunuz koşullarınız olabilir. Kişinin bağımlılıkları olabilir. Ya da bencil ve egoistim ben. Ben bencil ve egoistim. Güç toparlamaya çalışıyorum ve güçlü bir şekilde karşına geleceğim. Çünkü sen yıldız gibi parlayan birisin. Ee, yıldız gibi ışıldayan bir enerjin var. Ben tabii ki sana geleceğim. Dediğim gibi e, gücümü toparlamaya çalışıyorum. Bu gücü toparladıktan sonra sana geleceğim. Hatta yıldız kartı bize ay olarak yıldız kartının e, biliyorsunuz burcu zaten kovadır. E, ay olarak da bize Ocak ve Şubat'ı verir. Tamam mı? Şubat ayı içerisinde bu kişiden bir eylem alabilirsin. Peki bunu e, tamamıyla bir netleştirmek adına soralım. Diyelim ki Şubat ayı içerisinde bir eylemde bulunacak mısın?
Geçeceğim. Geçeceğim dedi. Şimdi Şubat ayı içerisinde bu kişi sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor. Ee, evet şu an ertelenmiş, şu an ertelemiş bir şeylere. Geçmişte de bunun hayalini çok kurmuş, bunu çok istemiş, çok dilemiş. Ama yani şu iki kart geliyorsa bu kişinin Şubat içerisinde kesinlikle ben sizinle iletişime geçeceğini e, söyleyebilirim. Hem yıldız kartı hem imparatoriçe kartı. Yani bu konuyla alakalı daha ne olabilir ki diyebiliyorum. E, açılımı beğendiyseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı, yorumlarda bulunmayı, alma verme dengemizi korumayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.